Bir zamanlar görmüş geçirmiş bir horoz vardı. Bu horoz birkaç kez tilkiye yakalanmış ama her defasında zekasını kullanarak tilkinin pençesinden kurtulmuştu. Bir gün köyün dışında yem aramakla meşgulken uzaktan bir tilkinin koşa koşa geldiğini gördü. Kaçıp kendini köye atmaya fırsat bulamadı. Çaresiz biraz ötede bulunan yaşlı bir çınar ağacının dalına kondu. Tilki ağacın altına gelerek, "Horoz kardeş, niçin beni görünce ağaca uçtun?" diye sordu. Horoz da, "Aşağı inip boynuna sarılmamamı bekliyordun?" diye cevap verdi. Tilki, "Evet, yoksa haberin yok mu? Padişah çarşı pazara tellal çıkartmış. Biz yaşadıkça hiçbir canlı kendisinden daha zayıf olana zulmetmeyecek. Bundan böyle kurtla koyunun bir çeşmeden su içmesi, güvercinle doğanın bir yuvada uyuması gerek demiş. Madem ki ferman böyle, sen de aşağıya in, beraber dolaşalım dedi. Horoz, birlikte gezip dolaşmak güzel ama iki kişiyle değil. Sen biraz bekle. Bize doğru rüzgar gibi koşa koşa gelen şu iki üç canlı da gelsinler, o zaman birlikte dolaşalım dedi. Tilki, bunlar nasıl canlılar diye sorunca, horoz, vücutları kurda benziyor. Ama kulak ve kuyrukları kurdun kulak ve kuyruğundan daha uzun diye cevap verdi. Tilki gelenlerin sürüye ait köpekler olduğunu anlar, anlamaz kaçmaya başladı. Horoz, niçin kaçıyorsun diye sordu. Tilki, çünkü sürünün köpekleriyle aram pek iyi değil dedi. Horoz, padişahın hiçbir canlı diğer bir canlıya zulmetmeyecek diye tellal çıkarttığını söyleyen sen değil misin diye sordu. Tilki, elbette benim ama bunlar o sırada kırdalarmış. Padişahın fermanından haberleri yok. Beni yakalarlarsa parça parça ederler dedi ve hemen gözden kayboldu.